Selamlar herkese. Yeni koleksiyondan ilk detaylar gelmiş durumda. Kaynak Valo Habercisi bu arada. Yorumlara koyduğum linkten Valo Habercisi'nin X hesabını takip edebilirsiniz. Şimdi dediğine göre birkaç tane detay ortaya çıkmış durumda. Yani açıklıyor kendisi bunu. Koleksiyonun kalitesi Protokol 781A ile aynı seviyede. Silah sizlerle konuşacak mı bilmiyorum ama hani o seviyeye yakın bir kalite olduğunu bizlere bu şekilde söylüyor. Yakın dövüş silahında yani bıçakta tıpkı protokol koleksiyonunda olduğu gibi sağ tıka bastığınızda ya da oyun içinde incelediğimiz zaman tutuş animasyonu değişiyormuş. Ancak bu animasyon protokoldekinden farklıymış. Acaba ne olacak burada merak ediyorum. Çünkü ekmek bıçağı gibi benziyor. Sonrasında hançere dönecektir diye düşünüyorum ama daha farklı ne olacak? Onu merak ettim şimdi. Vandal'da nişan aldığımız zaman ADS yani özel bir animasyon varmış. Belki diğer silahlarda da olabilir diyor ama henüz bu konu hakkında tam olarak kesin bir şey olmadığını söylüyor kendisi. Şunu da söylemiş yine, tam olarak nasıl olacağı belli değil ama Ghost silahını potansiyel bir şekilde yeni koleksiyonda tek elle tutulabileceğini söylüyor kendisi. Çok ilginç bu arada. Acaba nasıl bir animasyon yapacaklar bu konuyla alakalı ve yani nasıl olacak merak ettim şimdi ve en sonunda koleksiyonun kalitesiyle alakalı büyük ihtimalle ultra sınıfında olacak koleksiyon. Yine ekrana vereyim kaç Valorant puanı olacağını. Kalite bakımından güzel. Efektlerinin olması bekleniyor. Özel load olur mu bilmiyorum. Renk paketleri olacak. İşte farklı şekilde animasyonlar olacak. Yani önümüzdeki gelecek koleksiyonun efektleri var. Yorumlar kısmında gördüğüm üzere bu videoyu çekiyorum aynı zamanda. İşte default bir animasyona sahip koleksiyon gibi geldi. İşte efekti olmayacak, dış görünüşünü beğenmedim tarzında yorumlarınız varsa protokol tarzında efektleri olacakmış ve bundan dolayı da böyleymiş. Yani Chamber'ın logosunu gördüm ben. Chamber'ın silahları böyle oynuyor kendi içerisinde. Onun gibi bir şey yapabilirler. Onu söylemek istiyorum sizlere. Yani Chamber'ın silahları incelediğiniz zaman, sağ tıkını falan şerefinde açtığınız zaman bunlara benzer şeyler oluyor. Bunun gibi olabilir belki. Referans olarak bunu alabilir ve protokol alınabilir. Evet, bu da videomuzun sonuydu. Eğer yeni koleksiyonu ve savaş biletini almak istiyorsanız bu arada Atagame'i ziyaret edebilirsiniz. Linkler açıklama kısmında ve yorumlara koyduğum linklerde. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.